Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben bugün evimi tanıtıyorum. Hadi başlayalım. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Burada yaptığım birçoğunuz bilirsiniz. Gerçi bu makas. Yani okulda oluyor ya. Em, içinde fasulye, fasulye ya da em, adını unuttum. Bu yolları böyle sağlıyorlar. Neyse onu, onu boş ver. Ev tanıtacağım. Ama oyuncaklarımı tanıtacağım demedim ki. Em, sadece şöyle boş ver ya. Burada manzara var. Manzara güzel mi? Manzara güzel kişiler like atsın. Burada ıvır zıvırlar var. Burada da var. Burada kek mi, poğaça mı, pasta mı, börek mi? Börek mi? E, alakalı malzemeler var. Işığı altında hayat görebilirsiniz diye. Sonra burada da aynı şöyle. Kapı boş şeyler var. Burada e, makarna, makarnalar var. Un var. Bilmem neler var. Şurada da bir şeyler var. O orası boş verin. Burada mutfak var. Burada da annem var. Buzdolabı var. Bak şu.
Çınar, Çınar.
Bunlar da var.
Sakın ha.
Ne?
Onları bir yere bir yere paylaşma, tamam mı?
Ya annem bak YouTube videosu çıkıyor. Benim ben YouTuber'ım ya. Unuttun mu? Burada bu şeyler var, et var, bil, bilmem neler var. Şurada inanmıyorsanız Anne, bana yardım eder misin? Şunu ben bir açabilsem. Bak. Bak, gördünüz mü? Burada masalar var, sandalyeler var. Dört tane var adet. Burada tepsiler var, pencereler var, bilmem ne. Var burada ee, anne, şunun adı neydi?
Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi var. Burada e, pencere var, bilmem neler var. Burada soğanlar var. Burada da e, patatesler var. Çöp kutusu, poşet, doğalgaz alakalı şeyler. Burada da bıçaklar, e, çöpkeler, çöpkeler. Uy. Burada da anne sen suluyu mu yapıyorsun?
Hı hı.
Annem pul var. Ee, ıs. Arkadaşlar, yani şunlar ne deniliyordu?
Hadi.
Burada çek kapı var. Burada çağlık var. Burada da um, şunu araya ateş ateş yapabiliyorsun. Şunun, şunların adını yazarsın. Şunları nasıl hep atabilirim. Burada da um, bir şeyler var.
Çınar, Çınar, Çınar kaldır buradan.
Anne bekle bakayım.
Git içeri git, içeri git. Burada şey yapmayın hadi.
Anne bekle. Kitap var. Burada süsler var. Burada süs var. Saat var. Palyaço var. Ee, anne adı neydi bunların? He? Hayır değil şu. Baharatlar var. Şurada da tuzlar var, şekerler var, bilmem neler var. Burada patates şeyleri, patates makinesi var. Burada çay var. Burada bir şeyler koyuyoruz. Buradaki burada bir tane daha fırın var. Bak biraz gerçekten fırın var. Burada annemin ve babamın yattığı yer. Geç. Hmm. Genellikle ben burada yatıyorum. Babamla yatıyorum. Babam şurada bir şeyler var. Abur sabırlar var. Babamın montları var. Gömlekleri var. Burada da bir şeyler var. Burada takım meka takım takım Var. Burada matkap var. Çekiç, araba. Yer. Burada da annemin yeri. Şu benim dikkatimi çekti. Şurada tabaklar var. Ee, adını unuttum. Ha. Yorganlar var. Burada da e, çantalar var. Bilmem neler var. Burada da e, kazaklar var. Bilmiyorum. Bazı bir ton kıyafetleri. Burada da e, pijamaları var. Burada ıvır zıvırlar var. Ivır zıvırlar. Bilmem ne nerede, boş verin. Burada babamın kıyafetleri var, kazakları var. Babamın burada atleti var, şort, şort. Adını unuttum. Atleti var, çorapları var. Ve annemin burada e, atleti var, bilmem neleri var. Burada süsleri var. Kendilerini takıyor. Altta işte aynı böyle. Güzel değil mi? Şimdi burada ilaçlar var. Burada da yastık var. Burada altınlarımız var. Şaka şaka.
Tamam, tamam, yeter ışık.
Burada da bir şeyler var. Boş, yani poşetler var, bilmem neler var. Oyun. Burada da um, süpürge var. Böyle. Ha şimdi oldu. Burada süpürgeler var. Ütü yapmak için şeyler var. Belki şunu bas bas var. Burada küçük sana bana dostumu soran kisimisi, kisimisi gerçek kisimisi. Burada, yani burada oyuncaklarım var. Burada da, burada da aynı böyle. Şurada bir şeyler var, sıvılar var. Burada da.
Ha, bir şey unutuyordum. Annemin mangal şeyleri. Annemin böyle şeyleri var. Gerçi altın sanarsınız ama sahte. Burada düşmanlığı basıyorlar şey. Burada da köpeği var. Güzel değil mi? Aa, burada mangal şey var. Ben diyeyim. Bak burada mangal içinde ne var olduğunu bilmiyorum. Hello Kitty'li. Burada da e, çantalar var. Burada da büyük çanta var. Kirlilik şeyleri var. Ayakkabılar. Burada ayakkabılar var. Durun. Anne beni mi çağırdın?
Ha?
Beni mi çağırdın?
Yok oğlum, kalk ne oluyor?
Ee, ben yapıyorum. Telefonun kulağını yaptım da. Tamam geldim. Burada ben ayna var var. Um, adı da nerede montlar var. Burada banyo var. Burada um, duş alma yerimiz var. Burada bu um, adını bilmediğim şeyler var. Şurada patates, patates e, tuvalet kağıdı var. Şurada da bir şeyler var. Adını bilmiyorum. Islak mendil. Annemin mangal şeyi. Sabun var. Ee, burada da musluk var, sabun, bilmem ne. Şurada da çekmeceler var. Çöp kutusu, çöp kutusu. Ee, peçeteleri atmak için e, tuvalet kağıdı şeyi var. Adını bilmiyorum, beyaz şeyi. Burada da tuvalet kağıdı var. Tuvalet bomba, tuvalet bombası. Orada da e, Şuraya basınca şu şuradan nasıl yaptım, şeyi bas nasıl ne yaptım? Bak şuraya basıyorsun. Pay bile çıktı oldu. Neyse. Burada hapımız var. Burada da bir tek var. Burada odalar var. Şurada da e, atletler var. Kitaplar var. Burada da defterlerimiz var. Ablam da orada kullanıyorum. Burada benim okul şöyle formam. Eşofmanım. Burası ablamın. Tek sözü inanmıyorsunuz bakın. Bekle. Ha, takılır. Tamam tamam. Şunu ben. Şurada pantolonum var. Ablamın arası. Burada şurası ablamın. Üç. İki kat ablamın. İki kat da benim. Bekleyin kapatalım. Kapattım. Dolabı. Evet. Burada şuraya açtım. Şurası da ee, boş verin. Zaman kaybet. Burada çantam, çantam, ablamın çantası var. Burada benim çantam. Burada burası burada da. Anne, yanlışlıkla ee, bunu suyu hani kapımızı e, yapıyoruz ya. Onu da yanlışlıkla açtım.
Bakarım ben.
Hayır, e,
Bakarım.
Cömert'in e, kapısını yanlışlıkla ısırattım.
Tamam şimdi bakarım sonra. Tamam bebeğim.
Tamam tamam. Burada e, tapura, tapuralar var. Çanta. Şimdi kaç gün çok mertebeler var. Şurada bir şeyler var. Yani tık olan isterseniz e, çıkabilirsiniz, böyle göstereceğim.
Şimdi mesela em, bazı böyle çıkabilirsiniz. Yok kaydırak çıkıp ölebilirsiniz. Biraz topunuz acıyabilir.
Buradan düşersin.
Ben üç, üç çıkabiliyorsanız üçe çıkabilirsiniz. Dört çıkabiliyorsanız çıkabilirsiniz.
Bana <laughs>
Ondan sonra artık yukarıya geçiyoruz.
Veriyor. Veriyor.
Şimdi yukarısına yukarıya çıkıp bakın burada oyuncaklar var.
Hadi gelin. Evi mi tanıtıyorsun? Gel.
Burada da em, ıvır zıvırlar var. Çekmeceler var.
Diyor yani.
Ve masa var. Koltuk var.
Burada Yağmur var.
Şurada da koltuk var. Bu da benim ablam. Bu da ablamın arkadaşı. Sandalyeler var.
Bir burası
Biz gerçi üç kardeş, üç, üç kişiyiz.
Yağmur evlatlık. Evet.
Ya bu sen, sen, sen video mu çekiyor?
Toplam dört kişi oluyor.
Canlı, canlı yayın mı çekiyorsun?
Evet. Evet. Burada da Çınar.
Ben de video bak bana abone olmayı unutmayın kanalıma.
Tamam. Evet.
Ben gerçi YouTuber'ım. Gidiyoruz. Şurada da en büyük ablamın mas, ma, hankaş malzemeleri. Burada sevgilisine yapmış şeyler diyecek.
Yukarıya çıkalım biraz.
Oha! Sahte para.
Evet. Koyalım.
Bak bir bak şimdi size single single satacak satın sanacaksınız.
Evet.
Çünkü şurası oyuncak şeyi, süpürge var.
Evet alalım.
Burada bahçe var. Bakın. Burası, orası, burasına salon, em, salon sanabilirsiniz. Burada Burada ben sayı ve güneş doğuşunu izleyebilirsiniz. Burada da bitkiler var. Burada bızılar var. Ve bugün yorumlarınızda yorum yazarsanız bu bu videoya elli bin like gelirse
İkinci parti.
beş, beş bin mi olur? Ne bileyim. Ben bir düşüneyim. on bin on bin çok.
on beş bin.
Ha, on beş bin olur. beş bin like like gelirse nasıl video çekildiğini göstereceğim. Ve şurada da um, bir şeyler var. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve herkes iyi, iyi um, herkese bye bye. Böyle, um, bir de oyun oyun videosu çekebilirim. Çok isterseniz. Hadi herkese bye bye.
Herkese.